Altay tankı dedik, Ceyhun Bey'e sorumu yöneltiyordum. 82 yıllık bir hayal artık gerçek oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ilk yerli tanklar girdi. Devamı gelecek. Her ay 8 toplam 250. Bir yandan tabii İHA SİHA sanayinde geldiğimiz nokta Eurofighter'lar geliyor. Ne oluyor? Sizinle başlayalım.
Şimdi savunma sanayi Cumhuriyetimizin en başından itibaren, hatta Osmanlı İmparatorluğu'nun son döneminde başlayan geliştirme amaçlı çalışmalar ama tabii ki savaş dönemleri falan filan ilerletilemeyen ama Cumhuriyetimizin
Buyurun. Bir dönem dünyada zaten en önde olduğumuz.
tabii ya bakın mesela savunmanın önemini göstermek açısından söyleyeyim. Yani silah sanayini, işte hava gücünü falan. Mesela dünyada ilk hava taarruzu Türklere yapılmıştır. Trablus'ta İtalyan ordusu dünyadaki askerlik yani tarihinde ilk hava taarruzunu Trablus'ta Türklere karşı yapıyor. Yani ve işte o istikbal göklerdedir cümlesindeki şifrelerden bir tanesi odur. Hava gücünün önemi, kara gücünün önemi, deniz gücünün önemi, mesela donanmanın önemi, deniz kuvvetlerinin o mavi vatan doktriniyle geliştirmesi hep son yıllara denk geldi.
Evet.
Ama aslında Cumhuriyet'in kuruluş kodlarıyla bağlantılı hedeflerdir. Geleceğe atılan imzalardır. İşte başta söyledik ya, Cumhuriyet böyle kutlanır. Bu adımlarla kutlanır. Cumhuriyet'in 102. yılında bundan sonra gelecek 100 yıla, ki Türkiye yüzyılı, Türk yüzyılı dediğimiz yüzyıla adım atmanız için, güçlü girmeniz için güçlü bir askeriyeniz, güçlü bir savunma sanayiniz olması lazım.
Evet.
Bunun siyasete, bunun ekonomiye, bunun dış politikaya etkileri çok büyük. Şimdi kara gücünüzde biz şimdiye kadar işte Leopard tankları, M60 tankları, işte modernize edilmiş MS-48 tanklarını kullandık.
Evet.
İlk defa kendi tankımızı envantere soktuk. Bakın 102 yıl sonra. Ki dediğiniz gibi 80 yıl önce bir çalışma var.
Evet.
Daha ne çalışmalar var.
Tabii ben tabii ilk projeler hayata geçirince çalışılan tarihten başlıyorum.
Dünyada yani o Şakir Cümlelerin çalışmaları, Nuri Killigil Paşa'nın çalışmaları, ondan sonra Vecihi Hürkuşlar'ın hava için çalışmaları, ne çalışmalar yapılıyor.
Evet.
Ama o batıya eklemlenme sürecinde bize Batı diyor ki, kardeşim sen üretme.
Sen yapma.
Sen niye üretiyorsun? Ben sana satarım. Sen boş boşuna uğraşma. Bakın açık açık söylemişler, biliyor musunuz? 2000 yılında Türk uçağı yapımı üzerine tartışmaların yapıldığı bir dönemde bir Amerikalı çıkıp şey diyor. Ya diyor bu işlerin diyor Ar-Ge'si var, şuyu var falan filan. Sürekli ürettiğiniz anda 3 ay sonra, 3 sene sonra eski haline geliyor. Bunları geliştirmeniz lazım. Boş boşuna niye para harcıyorsunuz? Parayı verin biz size satalım diyor. Açık açık.
Yapılmışı var.
Yapılmışı var diyor. Yani Meral Tamer'in Milliyetine yani köşesine konuşmuş.
Bravo.
2000 yılında. Anlatıyor bunu. Ama Türkiye'yi şu an yöneten irade şunu söylüyor. Hayır arkadaş. Ben ilk, evet masraflı iş ama bunu yaptıktan sonra zaten kendi masrafını çıkartıp Çünkü sen güvenliğini sağlarsan kendi silahınla. Bakın Güneydoğu'ya yıllarca yatırım neden yapılamadı? Kendi silahını yapamadığın için adamlardan aldığın silahları PKK'ya karşı kullanamazsın diye sana vermediler.
İHA'ları.
Terör azdı.
Tanklar.
İHA'lar, SİHA'lar, tanklar, panzerler, silah, mühimmat.
Kullanamazsın diyor.
Adam diyor ki ben sana diyor mühimmat vermeyeceğim diyor. Uçak mı? Akıllı mühimmat vermiyor. Ve bunlardan dolayı o kahramanlarımızın canlarını ortaya koyarak verdiği mücadeleyle biz terörle mücadele yürüttük.
Göğüs göğüse yaptık.
Göğüs göğüse mücadele ettik. Ama bunun uzamasının sıkıntısı ne oldu? Yatırımlar olmadı, şey olmadı, işsizlik arttı. Zaten en önemli zenginliğimiz insan zenginliği. Onu kenara koyarak söylüyorum. Biz insan zenginliğimizi kaybettik orada. Ama bunların yanında bunlar, siz bunlara yatırım yaparsanız ekonomik geri dönüşü de çok ciddi bir şekilde olmaya başlar. Ve Türkiye bu yatırımı yapmaya başladı. Dediğimiz gibi her alana etkisi olmaya başladı. Dediler ki sana şunu vermeyeceğiz. Verme dedik. Biz üretiyoruz arkadaş dedik. Ve operasyonumuzu yaptık.
SİHA'ları Kanada ne de lensini vermiyorum.
Evet. Daha iyisini yaptık aslında.
Vermiyorum dedi Lens'ini. Biz yaptık, daha güzelini yaptık, daha iyisini yaptık.
Hatta onları satmaya da
Mühimmat vermiyorum dedi. Verme dedik. Bizim Aselsan'ımız, Roketsan'ımız zaten yapıyor dedik. Roketsan'ımız mühimmatı yaptı. Aselsan'ımız takibini yaptı.
Havelsan yazılım tabii.
Havelsan yazılımını yaptı. Özel sektörümüz gitti, SİHA'mızı yaptı.
Radarını yaptı.
Özel sektör ve kamu. Bugün TB2 de var, TB3 de var, Akıncı da var, Anka da var.
Evet.
Bakın birlikte koordineli bir şey, çeşitli.
Çeşitli. Hatta çeşitli yaptık yani.
Ve bu sayede biz artık dış politikada güvenlik adımları atarken, dış politikada müzakere yürütürken artık elimiz çok daha güçlü bir şekilde masaya oturmaya başladı. Ve bu çerçevede kara gücümüzü de güçlendirmek. Bakın donanmamızı güçlendiriyoruz. Uçak gemimizi yapıyoruz ya.
Evet, gemi Milgem projesi başlı
Uçak gemimizi yapıyoruz.
Yazdım buraya.
başına zaten.
Ve bu uçak ki Anadolu'nun bu kadar, TCG Anadolu'nun uçak gemisi değildir Anadolu.
Korvetler, fırkateynler.
Çok maksatlı amfibi hücum gemisi. Ama uçakların da dikey iniş yapabilen uçakların da inebileceği, SİHA'ların kullanılabileceği, dünyadaki ilk SİHA gemisi aynı zamanda. TCG Anadolu'nun bu kadar tedirgin ettiği bir dünyayı, küresel emperyalist anlamda, küresel yapıyı bir de uçak gemisini yaptığınızı düşünün. Bir daha gelsinler Somali'de, orada Somali'nin mazlum halkına baskı uygulasınlar bakalım.
Geliyor Allah'ın izniyle. Tabii.
Türkiye'nin dostlarına bir daha baskı uygulasınlar bakalım. Türkiye'nin uçak gemisi gider, orada hava gücünü gösterir. Kaan'ı uçurduğu uçak gemisi.
Yurt dışındaki en büyük askeri üssümüz Somali'de.
Evet.
Şimdi bu noktada tank önemli. Milli kara, çünkü yani asker, şimdi denizciler bazen kızıyor, havacılar kızıyor. Hep onlarda şey vardır. Son sözü karacılar söyler. Ama hep bir laf vardır ya, piyadenin ayağı değdiği anda orası o zaman senin olur.
Ya üstad, piyade tüfeğimiz yoktu ya.
Tabii.
Evet.
Yoktu ya. Ben askerliğimi 1973'ten kalktım <coughs> G3 piyade tüfeğiyle. Şu MPT'yi yaptım. Bak konuşmuyoruz bile. Milli piyade tüfeğimiz alıştık, unuttuk.
Biz eskiden bir tane tabanca yapsak günlerce konuşulurdu.
Tabii.
Niye? Çünkü başka bir şey yapmıyorduk.
Tabii.
Şimdi ne ödüller?
Şimdi MPT'yi unuttuk.
Cumhurbaşkanımızın Koruma Daire Başkanlığı'na o meşhur Z.Z olan silah vermediler. Cumhurbaşkanı dedi ki vermeyin ya. Daha iyisini yaparız dedi.
Evet.
Biz bu
Aslan gibi bizim şimdi yerli milli sanayimiz üretiyor.
Türk tabanca markaları artık Amerika'da
Taban. Amerika'da ödüller alıyor. O meşhur Amerika silahlarının önüne geçmiş durumda, merak
Kaç satıyoruz biliyor musunuz? Sadece bir
filmlerde karşılaştım ben.
etmeyin.
markamız şeye girmesin, reputasyonu, reklama 500 bin satıyor Amerika'da. Sadece bir markamız yılda.
Ya. Şimdi bu noktaya gelmemiz önemli ve kara gücü açısından dünyada aynı zamanda evet tanklar noktasında işte tank konsepti tartışılıyor SİHA'lardan sonra ama tank yine halen kara muharebelerinde en etkili manevra kabiliyeti
Severim.
Tabii. Ve vurulamayan tankı ürettik dedi.
boyutuyla atış kabiliyeti ve vurulamayan tank.
Çok önemli.
Yapay zeka destekli dedik ya, son teknoloji.
Yapay zeka destekli tank. Ya bakın ilerleyen dönemde biz insansız tank da yapacağız.
Şimdi Roketsan dediniz, zırhı zor Roketsan'dan bu arada. Bu da çok önemli.
Tabii zırhı, mermi gücü, atış kabiliyeti, motor.
Motoru gelecek tabii çok yakın zamanda.
Şimdi ilk aşamada motoru yanlış bilmiyorsam Güney Kore'den alıyoruz.
Güney Kore.
Doğru.
Batu geliyor. Batu Türkiye'nin milli yerli tank motoru.
Evet. 1500 beygir.
2026 sonuna doğru hazırlanacak. Anladığımız kadarıyla 2027-2028'de Batu'yla artık üretim yapmaya başlayacağız. Ve kendi motorumuzla üretmiş olacağız.
Hı hı.
Bakın dünyada en büyük, yani bu süreçlerde en çok sıkıntı çektiğimiz uçak motoruydu, tank motoruydu falan filan. Altay tankını yıllarca motor üzerinden biz, motoru verdirtmediler bize mesela. Üretmeyelim diye. Atak helikopterlerinde de benzer şeyler yaşadık.
Evet.
Şimdi bakın Türkler motor da üretiyor.
Evet.
Yani
Sonra motoru belki biz de satmış olacağız Güney Kore'den aldık.
ve dünyada artık dediğin gibi 10 sene sonra diyecekler ki dünyada tank motoru, uçak motoru kim üretiyor?
Zaten
İşte Rusları sayacaklar, Amerikalıları sayacaklar falan filan. Yanına artık Türkleri de ekleyecekler. Türkler de üretiyor.
Kaan'a uçak motoru geliyor.
Ve Türklerin bir yönü daha var. Bakın burada hani ekonomiye de katkı dedik ya. Biz kendi ihtiyacımızı zaten karşılayacağız ama aynı zamanda dost ve müttefik ülkelere çok ucuza daha silah satacağız aynı zamanda.
Biz gelin beraber yapalım diyoruz. İş ortaklığıyla gidiyoruz mesela.
Daha bugün tabii.
Onlarda olduğu gibi biz size şunu vermeyiz, bunu vermeyiz diye geliyorlar, öğretiyoruz. Daha sonra da iş birliğiyle devam.
Öyle. Daha bugün İspanyollar geldi. İspanyollarda onay çıktı.
Tekrar.
Hürjet.
100 jet.
Aynen.
100 adet Hürjet.
Beğenmişler, tekrar istiyorlar.
Ha. Yani bakın Hürjet de geliyor ki Kaan'ı konuşuyoruz. Şimdi birazdan Eurofighter'ı konuşacağız ama esas zaten bizim hedefimiz Kaan.
Evet.
Altay gibi.
Bu geçiş, bir
Ondan sonra
Ya bir de isimlere bakın üstad ya.
çeşitlendirmek.
tabii Hürjet, Kaan, ondan sonra
Türk devlet hakkının ya koyduğu isimler ya.
Altay da bu vesileyle Fahrettin Altay Paşa'yı da rahmetle
Altay. Tabii Fahrettin
Evet.
yani onun ismini de oradan aldı.
Altay Paşa'dan geliyor.
Kore kahramanımız.
Ondan sonra Hürjet. Bakın biz ne diyoruz? F-16 işte 4. nesil, 4,5 nesil falan filan. Hürjet yakında Türkiye'nin F-16'sı olacak. Şu an hafif taarruz uçağı
Bravo.
Evet.
F-16 boyutuna gelecek Türkiye'nin ürettiği. Hürjet'i de oraya getireceğiz. O noktaya getireceğiz. İlerleteceğiz. Geç başladık evet ama o kadar hızlı ilerliyoruz ki. O açığı kapatmanın
Geç başladık diyoruz ama Avrupa şu an bize o anlamda yetişmeye çalışır
şu an Avrupa
İngiltere yani en son zaten örneği çok net.
pozisyona gelmedi bir
aynen öyle.
Yani İngiltere,
Şimdi Alman başbakanı
Evet, tam oradan uçağı
Starmer.
geliyor, İngiliz geliyor.
alıyoruz ama
Avrupa'da şu an Türk savunma sanayi ürünlerinin Belli kalemlerde çok etkili olduğu sahada ve bunların alınması. O kalemleri de arttıracağız. İşte uçak da devreye girecek.
Evet.
Yarın öbür gün Kaan'ı konuşacaklar. Kaan'ı alalım mı almayalım mı diye konuşacaklar.
Evet. Sadece 3 sene sonra sattığımızı konuşuruz. Bugün aldığımızı konuşuruz.
Tabii işte bunun özeti, bütün fotoğraf, bu savunma sanayinin o Türkiye yüzyılı, Türk yüzyılı dediğimiz 100 yıllık planda gelişimiyle biz dış politikada çok daha etkin bir şekilde masada olacağız. Sahada olacağız. Ekonomide olacağız. Ekonomik güç olarak bulunacağız. Ve göreceksiniz bundan 10 sene sonra, 20 sene sonra dünyanın gözü Türklerin üzerinde olacak. Hala şu an bakıyorlar, çok daha fazla olacak. Şu an çünkü coğrafyamızda o jeopolitik konumumuz da çok etkili.
Evet.
Ve burada artık Türklerin yüzyılının başlayacağını söyleyebilirim.
İnşallah. Yani bir gazeteci büyüğümüzün bir örneği vardı Gazze üzerinden. Şu an aklıma gel biraz da hüzünlendiren bir örnek ama 5-10 sene inşallah o değişecek. Amerika gemisini buraya getirdi, Akdeniz'e. Burada İsrail Filistin'i, yani bu adam bu çocuğu dövecek, sen de hiçbir şey yapmayacaksın diye buraya diyordu.
Yüreği yeten varsa gelsin dedi.
Şimdi o gemilerle inşallah biz bunun önleyen tarafta, hakkı savunan tarafta olacağız.
Aynen öyle. Aynen öyle.